1996-1997 sezonunun 5. haftasında oynanan Sarıyer Galatasaray maçındayız. 15 Eylül 1996 günü İnönü Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Sabri Çelik.
Ve oyun başlıyor. Galatasaray başladı oyuna. Hakan. Tufan. Hakan pres yaptı. Ceza sahası içinde rizikolu hareketler Sarıyer'de. İsmail. Cengiz pasını veriyor. Donev bıraktı. Erbil. Knup'tan pres. Tufan ayağında tuttu, topu kaptırdı. Ceza sahası içinde. Adrian karşı karşıya. Knup vuruyor ve %100 gol kaçıyor. Hakan Şükür bomboş. Knup topu önünde buldu ve %100 golü kaçırdı. Tufan hata yapacağını sinyalini bir dakika önce verdi. Birinci dakikada, ikinci dakikada hata yaptı ve Galatasaray %100 golü kaçırdı. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Hacı kullanacak köşe vuruşunu. Tufan görüntüde.
Evet Ercan, zaten oyun başladığı zaman Tufan o hata yapacağını, o yüklemi tekrarlayacağı belliydi. Ben içimden zaten onu geçiriyordum ki Konuk topu kazandı.
Fethi sağ kanada. Tufan çıkmadı. Topa Tugay dokunamıyor Galatasaray'da.
Tugay kalecinin çıktığını görünce o korkaklığı yaşadı. Yoksa bu top rahatlıkla ayakta yumuşatılıp boş kaleye bırakılabilirdi Ercan.
Evet. İşte pozisyon geriden geliyor. Fethi. Araya giren Sarıyer'de Hakan. Donev. Donev döndü. Şimdi de pasını verdi. Ahmet ceza sahasına. Hakan. Metin. Metin sıyrıldı. Metin karşı karşıya açtılar. Metin. Sabri Çelik'e bakıyoruz. Out diyor. Metin görüntüye geliyor Sarıyer'de. Pozisyon. Metin sıyrılıyor rakiplerinden.
Metin. Galatasaray yedek kulübesi teknik direktör Fatih Terim. Tufan kaleci vuruşunu kullandı. Bülent. Hakan, Tugay. Hacı'nın önüne hızlı top. Hacı. Tufan. Ender. Ender'in pası. Metin karşı karşıya korner. Uzun toplarda Sarıyer bir anda tehlike yaratıyor.
Galatasaray defansı bu kadar kalabalık olmasına rağmen yine pozisyon bulduruyorsa bir soru işareti, bir problem var, bana öyle geliyor.
Ersel. Ceza sahasına Metin. Metin'in pası. Gol pozisyonu, out'a gidiyor top. Hakan vuruyor topa Sarıyer'de.
Son 10 dakikadır Sarıyer çok daha iyi şeyler yapıyor. Ercan.
Evet. Daha iyi yayılmaya başladı sahaya.
İyi top kullanıyor, iyi pas yapıyor, boşa çıkıyor. Rakibin arkasına daha iyi sarkıyor. Bunlar futbolun gereği olan şeyler. Galatasaray'da bunları göremiyoruz.
İsmail. Tufan. Toplu oynamayı çok seven bir kaleci görüntüsü çizdi. Ahmet. Sol kanada. Kulüp ceza sahasında. Arkada Hacı. Kulüp aşırıyor. Hakan gol! Dışarı gidiyor top. Hakan ve Hacı. Hakan hem suskun hem de şanssız diyebiliriz Tanju.
Şimdi burada Hakan'ın topu hesap etmesi lazım. Çünkü yerler biraz kaygan. Kayınca Hacı ile birbirlerine girdiler. Yani yoksa bu gol olmayacak bir pozisyon değildi.
Evet.
Buradan daha net göreceğiz. Bakın ayağına dokununca timing hatası yaptı.
Tekrar Bülent. Hakan indirirse indirdi. Tugay karşı karşıya. Gol pozisyonunda. Tugay vuruyor ve %100 gol kaçırıyor mu?
Gol.
Vuruyor ve gol ve gol. Tugay atıyor. Galatasaray 1-0 önde. Tugay topu ağlara gönderiyor. Ve Galatasaray'da müthiş bir sevinç var. Karşılaşmada 35. dakika. Gol Tugay. Sarıyer savunması. Tehlikeyi uzaklaştırmalı. Top Tugay'ın önünde kaldı. İşte şeref tribünü Faruk Süren, Ergun Gürsoy, Futbol Federasyonu Başkanı Şenez Erzik görüntüde. Galatasaray taraftarlar, Yılmaz Vural'ın üzüntüsü. 1-0 önde Galatasaray. Golü izliyoruz. Tugay karşı karşıya. Önce bir plase. Tufan'dan dönüyor. İşte Tugay topu tekrar önünde buluyor ve bu kez affetmiyor. Bu golle Galatasaray 1-0 önde. Değişik açılardan gol ekranda.
Hakan çok iyi indirdi Tanju.
Hakan onu da yapsın artık. Çok iyi yükseldi ve buradan Bülent'in çok güzel ters topu var. Bunu unutmamak lazım. O arada
Hakan. Kulüp ceza sahasında. Hakan kaleye, Tufan'da kalıyor top. Akıllı düşündü ve Tufan uzandı aldı. Tekrar seyrediyoruz. Bülent. Hakan. Tekrar Bülent. Kapandı Sarıyer. Ender. Kulüpün önünde. Kulüp gidiyor. Gol pozisyonu. Kulüp vuruyor ve Tufan. Tufan %100 golü kurtarıyor. Ya da kulüp kaçırıyor demek lazım Tanju.
bence bir adım daha sürmesi lazım. Burada serte gerek yok ya. Plase vursa rahat goldü. Bence kulüp kaçırdı diyelim.
Donev ve Cengiz. Donev sökemedi topu. Evren Hakan'a atarsa attı. Hakan gidiyor. Hakan Şükür gidiyor. Karşı karşıya. Hakan vuruyor ve gol! Hakan Şükür suskun golcü. Golsüzlüğüne işte böyle son veriyor ve formasını çıkartıyor. Formayı çıkarınca, seyirciye koşunca maçın hakemi Sabri Çelik hemen Hakan'ın yanına koşuyor. Ergun Gürsoy çok mutlu. Galatasaray 2-0 önde. Karşılaşmanın 43. dakikası. Hakan Şükür büyük bir stresten kurtuluyor. Forması şu anda elinde Hakan'ın. Sabri Çelik elini cebine atacak mı diye bakıyorum. Hakan'a tezahürat var. Sarı kartı Sabri Çelik'in elinde değerli seyirciler. Hakan formayı tekrar giydi ve Sabri Çelik'ten sarı kartı gördü. Karşılaşmada 44. dakikaya girerken Hakan golünü atıyor. İşte bu gol görüntüde Hakan Şükür'ün golü. Topu önünde iyi buldu, iyi götürdü, sert vurdu ve top ağlara gitti. Hakan müthiş bir stresten kurtuldu Tanju.
Kesinlikle büyük bir stresten kurtuldu. Buradan önce hem Hakan'ı hem de Evren'i tebrik etmek lazım. Gerçekten o kadar güzel pas attı ki Hakan'a da vurmak yakışırdı. Gereği yakışırdı. Belirtmeden geçemeyeceğim. Hakan bu golü bir de sol ayağıyla attı. Dikkat ederseniz. Çok önemli bir faktör bu. O kadar iyi, az ve iyi kullanamamasına rağmen.
Ender ceza sahasına gol pozisyonunda dışarı gidiyor. Metin'in kafa vuruşu. İsmail. Taç Galatasaray kullanacak. Hacı hemen kullandı. Ceza sahasında Arif döndü vurdu dışarıdan. Çok akıllı bir taç Hacı'den. Arif döndü vurdu ve dışarı gidiyor top.
Ercan bugün Hacı hakikaten Galatasaray'a bir şeyler yaptırıyor. Çünkü frikik, boş alana gitmek.
Esat. İsmail. Hacı nefis bir hareket. Ceza sahasına Arif'in olduğu yere kaleye doğru gidiyor ve gol! Ve gol ve gol Arif. Hacı nefis bir hareketle topu çaldı. Ve Arif'e aldı at dedi. Top da ağlara gitti değerli seyirciler. 3-0 Galatasaray. 3-0 Galatasaray. Fatih Terim görüntüye geliyor. Galatasaray'da şeref tribününde Başkan Faruk Süren, Ergun Gürsoy. Çok mutlu kaleci Tufan ve Galatasaray taraftarı. 3-0 oldu değerli seyirciler. İşte izliyoruz Hacı. Az önce güzel bir pas vermişti Van Gobbel'e. Şimdi tam Arif'e. Arif araya iyi giriyor ve topu ağlara gönderiyor. Galatasaray 3, Sarıyer 0. 56. dakika Arif ve topun ağlara gidişi.
Ercan biraz evvel de söyledim. Arif'le oynarsalar bu takım gole daha rahat gider.
Tufan. Sarıyer'in atağında Evren. Tugay topu alıyor. Hakan bayrak kaptı, offside. Yılmaz Vural, Fatih Eser teknik kurmayları Sarıyer'in görüntüye geliyor. Ve pozisyon, top ayaktan çıkıyor. Sarıyerli bir oyuncu ileri hareketleniyor. Hakan. Tugay topu aldı. Tugay. Hakan Şükür'ün önüne. O sıyrıldı. Yanında Hacı. Hacı. Hacı dışarıya. Hacı. Hacı rakibinden sıyrılıyor. Üçüncü gol bir başka açıdan ekranda. Bu güzel görüntüler sadece Sine 5'te değerli seyirciler. Sine 5 televizyonda kalite. İkili baraj, Sarıyer serbest vuruşu kullanacak. Ceza sahasına kafa dışarı gidiyor top. Yılmaz Vural sinirleniyor. Metin pozisyona girdi. Hayrettin kale vuruşunu kullandı. Pozisyonu tekrar izliyoruz.
Pas. Bir anda hata. Arif önünde buldu. Arif ceza sahasında. Gol pozisyonunda 4-0. 4-0. Arif topu bulduğu anda önünde. Çok büyük hata ve 4-0. Tanju süper bir moral alıyor Galatasaray.
Yani kesinlikle çok büyük moral. Arif oyuna girdiği zaman da söylemiştim. Arifsiz bir Galatasaray ben düşünemiyorum. Kunup mu Arif mi dersen Arif her zaman kendini gösteriyor. Saha içinde. Bu saatten sonra Arif'e diyecek bir şey yok. Bence birkaç tane daha gol olacağı kanaatindeyim.
Sarıyer savunmasında müthiş bir hata.
Büyük hata.
Ve dördüncü gol geliyor değerli seyirciler Arif'le. 65. dakika Arif. Galatasaray 4, Sarıyer 0. Tekrar izliyoruz Arif'in golü. Taç. Hacı Ergün yer değiştiriyor. Hacı görüntüye geliyor. Bugün mükemmel işler yaptı Tanju.
Valla tek kelimeyle harikaydı.
Donev. Cengiz. Evren kaptı. Evren pasını verdi. Offside yok. Hakan karşı karşıya. Hakan ve gol mü? Hayır. Hakan %100 golü kaçırıyor. Çok rahattı Tanju.
Ben çok rahattı hem de moralliydi aslında, biraz daha girebilirdi. Arkasından da kimse gelmiyordu. Biraz acele etti. Fakat yan hakemi takdir etmek lazım. Hakikaten gerçekten de offside değil.
Ve iyi bir pas Hakan'a.
Çok iyi pas. Dikkat edersin bugün en güzel pasları Evren ve Hagi atıyor. Ve attığı pasların hepsi de.
Sabri Çelik maçı bitiriyor. 4-0.
Neler söyleyeceksin? Güzel bir galibiyet.
Evet.
Biraz da tesadüf oldu sanıyorum. Geçen hafta 4-0 yenildi. Bugün 4-0 galip gelerek taraf gönlünü aldı Galatasaray.
Tabii geçen hafta farklı mağlup olduk Fenerbahçe ama taraftarlarımız bizi yalnız bırakmadı. Onlara çok teşekkür ediyorum. İyi bir futbol sergiledik. Farklı galip geldik. Bundan sonra iyi bir çıkışımız devam edecek. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Teşekkürler. Hocam tebrik ediyoruz önce.
Sağ ol Mert.
Güzel bir galibiyet, farklı bir galibiyet. İstediğiniz skoru yakaladığınız sanıyorum.
Tabii Galatasaray takımının böyle bir skora ihtiyacı vardı.
Özellikle 4-0'dan sonra 4-0 galip gelmek.
Şimdi biz o gün o skoru hak etmedik. Hep söylüyoruz. Kaybettiğimiz zaman onun arkasına sığınmam ama istisnai bir derbi oldu. Yani oyunun 20 dakikasında oyun koptu. Biz kendimiz verdik. Rakibin yaptığı bir şey.
Bugüne dönersek.
Bugüne dönersek bugün tabii çok bizim için gerilimli bir gündü. Yani dönüşün başlangıcı diye düşündüğümüz bir gündü. Ama hakikaten oyun başında da söyledim başlamadan önce. Muhteşem bir seyirci. Bizim özürümüzü kabul ettiler ve de tam tersi bir de müthiş bir destek oldular. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra Galatasaray hep gülecek inşallah.